Uy, terledim ha. Abo! Abo!
Adana'nın merkez ilçeleri haricinde 5 tane ilçesini soruyorum.
Ben Maraşlıyım.
Tarsus.
Abo!
Ceyhan. Yanlış mı? Allah Allah. Ne bileyim.
Adana'nın en uzak ilçesi hangisidir?
İskenderun var. Bu hangi kanal? Vallahi kardeşim şimdi rezil olacağız ya. <laughs> Ne bileyim.
Nerelisiniz?
Adanalıyım.
Neresindensiniz?
İçinden. Doğmalıyım ben.
Bilmiyorsunuz.
Ama işten güzel.
Eyvallah.
Oldu canım.
Kozan, Pozantı, Osmaniye. Kadirli. Yok Kadirli şeydi değil mi? Aladağ, Aladağ.
Peki çok teşekkür ederim.
Osmaniye, Karataş, Kadirli gibi mi?
İlçe mi?
Ben ilkokul mezunuyum ama.
Tufanbeyli, Saimbeyli, Feke. <laughs> Yol üzerindeki İmamoğlu, Aladağ,
Kozan var, Kadirli var. Ondan sonra İmamoğlu var, başka da yok.
Kadirli Adana ilçesi değil, Osmaniye ilçesi. Bir ilçe daha kaldı. Kozan İmamoğlu dediniz, başka?
Başka Ceyhan var.
Ceyhan. Ondan sonra
Oğlum merkezine biliyorsun değil mi?
Ceyhan, Aladağ, Kozan.
Aladağ, İmamoğlu, Karaisalı.
Bu kadar. Tamam. Gidebilirsin.
Ya ben Adana'nın yabancısıyım zaten.
Nerelisiniz?
Zonguldak'ta yaşıyorum ben.
Adanalısınız ama.
Evet. Feke.
Evet.
İmamoğlu ilçe mi?
Düşün bakalım.
Ne var lan?
Yumurtalık.
Yumurtalık. Karataş. Ondan sonra Tarsus.
Abo!
Karataş, İmamoğlu, Bozantı, Saimbeyli, Tufanbeyli.
Ceyhan, Yumurtalık olabilir. <laughs> Karaisalı dahil mi acaba? <laughs> Karaisalı. Sonra hangisi? Kozan, Kadirli dahil değil mi? Osmaniye mi dahil?
Soruları biz soruyoruz.
<laughs> Neresi dahil ki? Aladağ.
Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim.
Nerede?
Evet, aslında <laughs> boş verin, aslında Adanalıyım da. Evet yani <laughs> Ceyhan. Ya yok, sayamıyorum 5 tane. Yumurtalık, Ayaz, Karataş. Karataş. İşte saydım: Karataş, Yumurtalık, Ceyhan.
Adana'nın en uzak ilçesi hangisidir?
En uzağı Tekir değil aslında. Tekir Osmaniye'ye bağlı.
Kozan, Saimbeyli, Tufanbeyli, Yumurtalık, Pozantı.
Peki Adana'nın merkezi en uzak ilçesi hangisi?
Tufanbeyli olması lazım.
Yani indir şöyle be.
İlçesi Yumurtalık, Ceyhan, Adana'nın Feke bizim değil mi? Feke, Saimbeyli, Tufanbeyli.
Kozan, Tufanbeyli, Feke, Ceyhan, Saimbeyli.
Adana'nın merkez harici 5 tane ilçesini soruyoruz.
Merkez harici, Seyhan, Çukurova, Karaisalı, Aladağ, Feke, Saimbeyli, Yüreğir. Merkez sadece Seyhan'la Çukurova diye biliyorum.
Az önce merkez harici ilçe dediğimde de Çukurova'yı saydınız.
Çukurova'yı saydım mı? Saymadım diye biliyorum ya. Tamam, bir daha sayayım o zaman. Merkez ilçesi olmayan. Aladağ, Saimbeyli, Feke, Kozan, Ceyhan.
Evet. Evet. Peki Adana'nın merkezi en uzak ilçesi hangisi?
En uzak ilçesini bilmiyorum ya.
Adanalısınız.
Evet, Adana'nın en uzak bilmiyorum ben. Evet.
Coğrafya dersi görmedin mi? Hiç mi haritaya bakmadın?
<laughs> Hayır, hiç bakmadım çünkü ben Aladağ tarafından olduğum için pek bilmiyorum. Belki Saimbeyli olabilir uzak. Ben tam bilmiyorum. Tufanbeyli, evet.
Karaisalı, Kozan, başka Pozantı, Seyhan, Ceyhan. <laughs> Sayılır mı onlar? Yok. Yok yok, Seyhan, Ceyhan.
Seyhan merkez ilçe.
Seyhan merkez, Ceyhan o zaman. Bir tane daha. Adana için başka yok ya, bu kadar benden.
Yok ha, aman. Yok yok abi.
Adana'nın merkez harici 5 tane ilçesi.
Ben ne bileyim ya. Ben okul okumamışım, Allah çarpsın. Adanalıyım.
Ceyhan, Yüreğir. Ceyhan, Yüreğir.
Yüreğir merkez ilçe. Seyhan da merkez ilçe. Merkez harici.
Nasıl Adanalısınız diyeceksin abi.
Nasıl Adanalısınız lan?
Ceyhan, Seyhan,
Merkez harici.
İmamoğlu, Karataş, kaç oldu? Çukurova, Aladağ, Yumurtalık.
Ceyhan, Kadirli, Kozan, Ceyhan, Saimbeyli, Pozantı.
Evet.
Karataş, Ceyhan, Kadirli, yok Osmaniye'ye bağlandı o. Karaisalı, Yumurtalık, Saimbeyli.
Ben Suriyeliyim.
Ne?
Neresi?
Ben mi? İmamoğlu sadece köyünden.
İmamoğlu bir ilçe değil mi zaten? Mesela İmamoğlu'ndan başlayabilirsin.
Yani. Evet. İmamoğlu mesela atıyorum. Adana. Ceyhan.
2.
Nasıl diyeyim sana? Sarıçam.
Merkez değil işte.
Merkez Kozan, Tufanbeyli, Saimbeyli.
Peki Adana'nın merkezde en uzak ilçesi hangisi?
En uzak ilçesi Aladağ.
Adana merkez.
Hariç.
Merkez camiden mi bahsediyorsun?
Merkez ilçeler hariç 5 tane ilçe soruyorum.
Adana'dan mı? Bilemiyorum abi.
Nasıl bilmiyorum?
Abi 18 yıldır yaşıyorum, bilmiyorum.
Adana ilçelerini bilmiyor musun?
Adana ilçesi ne Kadirli, Kozan.
Kadirli Osmaniye'ye bağlı.
Kozan. Arayı bozan. <laughs> Bağımsızım abi, bilmiyorum.
Ceyhan.
Başka?
Pozantı.
Başka?
Aklıma gelmedi.
Yok mu başka?
Gelmedi aklıma.
Peki Adana'nın en uzak ilçesi neresi?
En uzak ilçesi Tarsus. Pozantı'dan başka gelmedi aklıma.
Gelmiyor mu?
Yok.
Kaçıncı sınıfsın?
Orta son.
Orta son. Okulda göstermiyorlar bunları size.
Ben pek dersi dinlemiyorum.
Abo!
Kozan var. Ceyhan. İncirlik ilçe mi oluyor? <laughs> Yarbaş var. Yarbaş var.
Nereye?
Yarbaş. Orası da var.
Nerede?
Salbaş var.
Salbaş.
Var yani. Başka neresi var?
Öğrenci miyiz?
Evet, Sarıçam var galiba.
Nerede öğrenciyiz?
Çukurova.
Üniversitede öğrenciyiz.
Evet.
Adana'nın topu topu
Adanalı değilim çünkü.
İlk başta Adanalıyım dedim.
Değilim.
Adana'nın merkez haricinde 5 tane ilçesini soruyoruz.
5 tane ilçesi.
Evet.
Kadirli, Kozan, Karaisalı,
Karaisalı, Karataş, Yumurtalık.
Başka? 3 oldu.
3 mü oldu?
Feke, Saimbeyli,
Ablam hepsini saydı zaten vallahi.
İmamoğlu.
Sana bırakmadık ya.
İmamoğlu.
Hepsini saydı hocam. Peki Adana'nın en uzak ilçesi hangisi?
En uzak ilçesi mi?
Tufanbeyli.
5 tane ilçesi söyleyeyim. İmamoğlu, Kozan, Feke, Çukurova, Yüreğir.
Çukurova ve Yüreğir merkez ilçe.
Aa, tekrar alayım baştan. <laughs> Yumurtalık. Onlar da giriyor mu ya? Tam Yumurtalık, Feke, Kozan, İmamoğlu. Bir tane daha. <laughs> 24 tane çıktı.
Adana haritasını göz önüne getir.
Yok, bilmiyorum.
Soru soruyoruz.
Biz Türkiye'ciyim. Türk değil.
Uy, terledim ha. Abo! Baktım ki kıllıcı. Abo!